Vize Randevu Merkezi Tayland vizesi videomuza hoş geldiniz. Tayland vize ücretleri: üç aylık tek girişli vize yüz altmış dolar, altı aylık çok girişli vize üç yüz elli dolar, üç aylık tek girişli ticari vize iki yüz dolar, bir yıllık çok girişli ticari vize üç yüz elli dolar, üç aylık tek girişli öğrenci vizesi iki yüz dolar, aile ziyareti vizesi iki yüz dolar, çalışma vizesi tek girişli iki yüz dolar, çok girişli üç yüz elli dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.